Vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ın şu anki halifesi Hazreti Mirza Masrur Ahmet, Allahu Teala onun yardımcısı olsun. Onun Cuma hutbesinin bir özetini beraberce izleyelim efendim.
Aleyhisselam'ın 5. halifesi 24 Aralık 2021'de İslamabad Mübarek Camii'nde Cuma hutbesi verdi. Hutbe, çeşitli dillerde tercümeyle birlikte MTA televizyonunda canlı olarak yayınlandı. Huzur Enver, kelime-i şehadet ve Fatiha suresini okuduktan sonra şöyle buyurdu. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicretinde Hz. Ebu Bekir'in de kendisine refakat ettiği zikredilmiştir. Peygamber Efendimiz izin verdikten sonra Mekkeli Müslümanlar Medine'ye hicret etmeye başladılar. İkinci Akabe biatından sonra bu hicret daha da hızlandı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise Allah'ın iznini beklemeye devam etti. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh hicret için izin istediğinde Peygamber Efendimiz ona şöyle buyurdu. Biraz bekle. Çünkü bana da izin verileceğini umuyorum. Hicret izni geldikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşırı sıcak havada öğle vaktinde kimsenin tanımaması için örtü örtünerek çok dikkatli bir şekilde Hz. Ebu Bekir'in evine teşrif etti. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ebu Bekir'e Allah tarafından bana hicret izni verilmiştir dedi. Hz. Ebu Bekir, Ya Resulallah, beni de yanınızda götürecek misiniz? Diye arz ettiğinde Peygamber Efendimiz evet dedi. Plana uygun olarak önce Sevr mağarasına ulaşıldı. Orada 3 gün konaklanacaktı. Hz. Abdullah bin Ebu Bekir'in görevi günlük olarak Mekke'nin durumunu gece vakti Sevr mağarasına rapor etmekti. Hz. Ali'ye şu görev verildi. O, Peygamber Efendimizin yeşil yahut başka bir rivayete göre kırmızı renkli Harezmi örtüsünü örtünerek geceleyin Hz. Resulullah'ın yatağında uyuyacaktı. Ayrıca Peygamber Efendimiz adına halkın emanetlerini geri verip 3 gün sonra Medine'ye ulaşacaktı. Hicret yolculuğu için Hz. Resulullah'ın evden çıktığı muayyen vakit ile ilgili değişik rivayetler vardır. Hz. Mesih Mevud Aleyhisselam'a göre Peygamber Efendimiz sabah vakti evden çıktı ve hiçbir muhalif kendisini görmedi. Halbuki muhalifler onun evini kuşatmıştı. Allahu Teala Yasin suresinde bütün o eşkıyaların gözlerine perde indirdiğini bahsetti ve Hz. Resulullah onların arasından geçip gitti. Hicret yolculuğunda Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mübarek dilinde devamlı Beni İsrail suresinin 81. ayetini okuyordu. De ki, ey Rabbim, öyle girmemi lütfet ki benim girişim doğrulukla olsun ve öyle çıkart ki benim çıkışım doğrulukla olsun ve kendi katından benim için güçlü bir yardımcı ihsan et.
Nebi-i Kerim sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin arkasından geçerek yönünü Mekke'ye döndü ve şöyle buyurdu. Vallahi ey Mekke, Allah'ın toprağı arasında sen benim için ve Allah için en sevgili olan yersin. Eğer senin halkın beni zorla çıkartmasaydı ben asla çıkmazdım. Kureyşliler Hazreti Resulullah'ın yatağında Hazreti Ali'nin uyuduğunu görünce onu azarlayıp bıraktılar. Sonra Mekke'nin reislerinden Ümeyye bin Half, maharetli bir izci olan Alkama bin Kurz'u alıp yandaşlarıyla beraber Sevr mağarasının ağzına kadar vardılar. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bu durumu şöyle beyan eder. Ben onların ayaklarını görüyordum. Eğer birisi eğilip içeri baksa biz yakalanırdık. Ama o tehlikeli andan kısa süre önce ilahi kudretin mucizesi ile bir örümcek mağaranın kapısına ağ ördü ve bir çift kuş oraya yuva yaparak yumurtladı. Huzur Enver bir sonraki hutbede konuya devam edeceğini bildirdi.
Sevgili seyirciler, Halife Hazretlerinin yaklaşık bir saatlik Cuma hutbesinin kısa bir özetini beraberce dinlemiş olduk.